Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün Derin'e bebek siparişi vermiştim. O kadar büyük kutuda geldi ki arkadaşlar bebeğimiz.
Açayım mı?
Şimdi biraz sonra bunu açacağız arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak. Aç bakalım Selin.
Anne dur ben açacağım.
Yavaş yavaş aç annem.
Aa, ölü bebek gibi bir şey.
Çok ağır. Ay yok yok. Dur alalım şu bebeğim. Abo Selin ne kadar ağır. Ay çok ağır. Dur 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 dur. Çok ağır anneciğim bu bebek dur. Abo çok ağır bebek. Allah'ım şunu şeye yatıralım, şuraya yatıralım.
Ben yatıracağım.
Dur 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 dur. Abo çok ağır, taşıyamıyorum taşıyamıyorum dur. Ah. Amanin arkadaşlar, görüyor musunuz bebeğimize nasıl güzel bir bebek geldi. Aman ağlıyormuş. Emziğini düşürme bebeğim. Al al al. Arkadaşlar öyle ağırdı öyle ağırdı ki bebeğimiz. Dur bebeğim dur dur dur. Kımıldama bebeğim, kımıldama kımıldama.
Bak bak onda.
O bebek işte, sen bebeksin, yat yat. Şunu al. Al şunu em. Aman da aman aman da aman, ne kadar tatlı bir bebekmiş bu böyle, ne kadar güzelmiş. Adın ne senin?
Ya.
Ne?
Ya.
Hira mı senin adın? Sen Hira bebek misin? Aman da benim kızım var biliyor musun, böyle senin yaşında çok güzel bir kızım var. Seni ona götüreceğim biraz sonra. Onunla tanış, tamam mı? Çok güzel arkadaş ol, olur mu onunla? Tamam mı? Sen en çok neyi seviyorsun bebeğim?
Ya ya.
Sen en çok ne oynamayı seversin? Sana ne oyuncak alayım ben? Ne oyuncak alayım ben sana bebeğim? He?
Ya.
Ben sana top alayım, sana havuz alayım, sana Barbie bebek alayım, sana top alayım, daha ne bisiklet alayım, her şeyi alayım, tamam mı bebeğim? Sen burada uyu birazcık mışıl mışıl. Ben biraz sonra Derin ablayı getireceğim buraya, tamam mı? Derin seninle tanışsın. Seni çok sever Derin. Anlaştık mı? Hadi bakalım uyu sen biraz burada. Derin ne yapıyorsun? Sana bebek aldım annem, görmek ister misin? Çok güzel, hadi gel.
An bu ondak.
Bak. Uyuyor tamam mı annem bebeğimiz? Hiç elleme, hiç dokunma. Bak çok güzel tatlı tatlı uyuyor burada. Bu biraz önce konuşuyordu biliyor musun Derin? Sen biraz uyu bebeğim, uyu bebeğim. Sen gözlerini niye kapatmıyorsun? Tamam şöyle yapalım da biraz sonra kendi kendine uyur o. Gördün mü ablası? Sevdin mi? Adı neymiş biliyor musun? Hira.
Ya.
Ha, Hira konuştu biraz önce benimle. Ne dedi biliyor musun? Benim dedi Derin ablam çok tatlı, çok güzel. Ben onunla tanışmak için çok böyle şey yaptım, heyecanlıyım diyor.
Anne bize kim geldi?
Ya.
Bize kim geldi?
Anneciğim bebek getirdiler biraz önce.
Bir gösterir misin?
Derine. Bak burada. Derine hediye bebek geldi. Bak yatıyor.
Gördün mü? Adı da Hira'ymış. Sen sevdin mi Selin? Ha? Selin sen sevmedin mi? Niye? Ah bebek duyar annem üzülür, öyle söylenir mi hiç? Ben çok sevdim Hira bebek. Gel bakalım seni birazcık Derin ablanın kucağına götürelim. Al bakalım ablası. Al ablası. Şurada birazcık yıkayalım. Biraz sonra dur da şurada birazcık yıkayalım Hira'yı. Hah, Hira da uyanmış. Hı. Tamam. Hira sen birazcık yat burada. Derin ablan şimdi sana bakım yapacak, tamam mı? Ha? Ne yapıyorsun Derin ablası? Pudralıyor musun? Ama niye kıyafetinin üstüne döküyorsun? Kıyafetini açsaydık bari, gel. Dur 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 seni biraz banyo yaptıralım. Ha? Açtık. Hadi bakalım pudrala. Hı. Birazcık şu kolda yara olmuş sanki. Birazcık da kolunun burası yara olmuş. Yara bandımız var mıydı? Hadi bir de yara bandı yapıştıralım. Aa burada buldum. Bir tane yara bandı çıkartalım şuradan. Dur. Dur dur sen yapıştır koluna, olur mu? Ben şuradan sana bir tane al. Al al. Çıktı bak. Şunu al bir taneyi buradan. Koluna yapıştır. Yara olmuş gelirken. Heh. Tamam ablası, şimdi yatıralım yerine, tamam mı? Geçmiş olsun Hira bebek. Hadi seni yerine yatıralım artık.